Merhaba arkadaşlar, ben Recep Usta, Suzuki Recep. Arkadaşlar bugünkü konumuz Suzuki'nin D E modeli arkadaşlar. Ee, bu aralar alıcı, yani D E sekiz yüz alıcısı, e, motoru merak ediyor ve bana soruyor, Recep Usta bu motor alınır mı diye. Ben de diyorum, e, kendi rakiplerin içinde, e, güzel bir motor. E, D L altı yüz elliden sonra biliyorsunuz artık D L altı yüz elli yok. E, tabii bana kalırsa ufak tefek eksikleri var. E, tabii müşteri şikayetlerinden bir tanesi mesela far. E, çoğu müşteri farı beğenmiyor mesela. E, ben kullandım ama farları güzel. E, farlarında bir şey bulamadım. E, ben motoru kullanırken sadece gözüme direksiyonun çok geniş olması, e, bir ben de bu hani direksiyonun geniş olması biraz bana bir şey geldi. Bir de tabii Suzuki, e, kafayı, e, veya gagayı, e, yani de böyle daha bir güzel yapabilirdi mesela. Veyahut da kafayı biraz daha modern bir şey yapabilirdi. Yani genişletebilirdi. E, yani kullanıcıların biraz şeyi şu, e, Recep Usta kafa çok pasif. E, tabii biraz kafa pasif, e, olmuş. E, ama sürüş açısından motor mükemmel. E, amortisörleri, süspansiyon, e, yolda ben şimdiye kadar yaptığım tecrübelerde bir sıkıntı görmedim. Diyeceksiniz ki Recep Usta motorun, e, herhangi böyle bir kronik sıkıntısı var mı? Şimdi, e, Suzuki'nin eski kasalarında denk geliyorum. Ama inanın şu bin elli ile D sekiz yüzde, e, A B S sıkıntı, sargı sıkıntı, konjektör sıkıntı gibi bir sıkıntılarla şu an karşılaşmadım. E, sadece müşteri şikayeti şu oldu. Recep Usta zincir, e, çok çabuk uzuyor şikayeti var. E, onun dışında herhangi bir şikayet, e, motordan almıyorum. E, yani biliyorsunuz, hani belki bilmiyorsunuz diye söylüyorum. Suzuki bu motoru iki tane modelde kullanıyor. Ee, öteki kullandığı modelde mesela Suzuki'nin G S X sekiz S modelinde aynı motor var arkadaşlar. Ee, bir de şöyle bir şey var. Bunu da not geçeyim. Ee, Suzuki'de yani yıllar geçse de geçmese de Suzuki bu debriyaj tasını sesini ortadan kaldıramaz. Mesela bu motorda beş binde. Ee, inanın bunda bile şu an debriyaj tası sesi geliyor arkadaşlar. Yani, e, Çıkartıyorsun, mağazadan çıkartıyorsun. E, debriyaja basıp bırakıyorsun. Yani bin kilometre sonra ses geliyor. E, Suzuki'nin vazgeçilmez bir sesi arkadaşlar artık bu. Yani ne yaparsa yapsın Suzuki bu sesi ortadan kaldıramayacak belli. Onu da şimdiden size söyleyeyim. E, mesela bu da beş binde marşa basıp motor çalıştıktan sonra debriyaja bas bırak, yani ses duyuyorsun arkadaşlar. Ee, onu da sizinle paylaşayım. Motor çok heybetli. Gerçekten çok heybetli. Yerle koltuk mesafesi arası mesela e, koltuk bayağı yukarıda. Benim ayaklarım bile bu arada e, zor yetiyor arkadaşlar. Ama e, direksiyon tutuş payı koltukla direksiyon arası çok iyi. Yalnız dediğim gibi işte tek sıkıntı direksiyonun biraz geniş olması. E, ara geçişlerde biraz e, mesela D L altı yüz ellinin direksiyonu çok paralel. Yani istediğin gibi oynayabiliyorsun. E, bu öyle değil arkadaşlar. Geniş olduğu için e, bir yere çarpacak his, hissi veriyor. E, onun dışında müşteri şikayeti olarak e, yani elektronik olsun, diğer aksamlar olsun, e, yani bir müşteri şikayeti şu an almadım. Almıyorum da. Yani e, alınabilir mi derseniz e, yani alınabilecek bir motor. Yani gerçekten alınabilecek bir motor. E, biliyorsunuz tel jantın e, yani avantajı D sekiz yüzde biraz daha fazla. Tabii bana hani bunu niye anlatıyorum, bugün bu klibi niye çekiyorum? Yani böyle çok soru soruluyor mesela. E, adamın belli bir e, bütçesi var. E, insanlar da tabii hata yapmak istemiyorlar. Yani almışken insanlar memnun olmak istiyor. Kronik sıkıntısı yaşamak istemiyor. Onun için tabii bu insanlar şimdi e, bayiye gidiyor, motoru soruyor. E, bayideki arkadaş adama hiçbir cevap vermiyor. Onu bilmiyorum, bunu bilmiyorum. Tabii insanlar da ister istemez oradan buradan takip ediyorlar. E, tabii bana kadar geliyorlar. Ya Recep Usta, böyle bir niyetimiz var. E, alabi-, alayım mı almayayım mı? E, ben de tabii bunlara yani alacak arkadaşa her şeyi anlatıyorum. Yani alıp almaması artık ona kalmış bir şey. E, tabii ben e, tavsiye ediyor musun dersen tavsiye ederim. E, gerçekten güzel motor. He, ileriki yıllarda e, farklılık yaratabilirler belki. Yani Gaga'yı yani ben sonraki seride yani bu Gaga'yla geleceğini sanmıyorum. Yani bu Gaga'ya illaki bir e, farklılık verirler diye düşünüyorum tabii.
Ee, belki fara da bir farklılık verebilirler. Ee, yani eğer farla gaga biraz değişiklik görürse e, makine gerçekten kupon makine olur arkadaşlar. Ee, şimdiden beni izlediğiniz için sağ olun.